Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bana en çok sorulan sorulardan birisi olan, kız arkadaşımı nasıl Türkiye'ye getirebilirim veya Filipinli kız arkadaşım nasıl Türkiye'ye gelebilir sorusunu elimden geldiğince bildiklerim ve tecrübelerim ışığında cevaplamak istiyorum. Videomuza başlamadan önce Facebook'ta Filipinler ve Filipinler'de Yaşam adlı grubumuz var. Filipinlere ilgi duyan herkesi bu gruba davet ediyoruz. Grupta kaliteli olması şartı ile Filipinler ile ilgili her konuda paylaşımda bulunabilirsiniz. Şimdi videomuza devam edelim. Filipinlere vize alarak gitmiş olan bir arkadaşınız varsa, bu videonun yorumlar kısmında tecrübelerini ve nasıl vize aldığını bizlerle paylaşırsa, izleyen arkadaşlarımız da görür ve böylelikle videomuz, sizlerin de katkılarıyla insanlara daha çok yardımcı olur. Hemen şunu belirteyim ki, diplomatik misyon temsilcileri hariç, tüm Filipinler vatandaşları Türkiye'ye giderken mutlaka vize alarak gitmesi gerekiyor. Dışişleri Bakanlığı'nın web sitesine baktığımız zaman Filipin vatandaşlarının vize alması gerektiği belirtilmiş ve eğer ki Schengen vizesine sahiplerse evisa.gov.tr adresine başvuru yapabilirler demiş ama Schengen vizesine sahip olmayanlar nasıl başvuracak o konuda bilgi vermemiş. Maalesef Dışişleri Bakanlığı'nın vermiş olduğu bilgiler eksik. Ben araştırma yapınca şöyle bir site ile karşılaştım. Burada da diyor ki, Filipin vatandaşları turist olarak Türkiye'yi ziyaret edeceklerse e-vize alarak 30 güne kadar Türkiye'de kalabilirler. 30 günden fazla kalacak olanlar da Türkiye'de vize süresinin dolmasına bir hafta kala göç idaresine başvurarak vize sürelerini uzatabilirler, diyor. Buradaki kimler vize başvurusunda bulunabilirler kısmında vize başvuru şartlarına bakalım. Öncelikle en az 6 ay geçerlilik tarihi olan bir pasaporta sahip olmaları gerekiyor ve pasaportta da en az 2 sayfanın boş olması gerekiyormuş. Schengen vizesi ya da Amerikan, İngiliz ve İrlanda vizesi sahibi olmak da gerekiyor diyor ama sanırım burada da bir tuhaflık var. Schengen vizesine sahip olmasan Türkiye'ye gidemeyecek misin yani? Bu konuda bilgi yok. Ama cümlenin sonunda diyor ki, seyahat edenler geçerli bir seyahat belgesine sahip olması gerekir deniliyor. Bu seyahat belgesinden kasıt pasaport olması lazım. Devam edelim diğer şartlara. Otel rezervasyonu olması gerekli diyor. Türkiye'de kalınacak her bir gün için 50 USD harcama yapılacağı düşünülerek yeterli parası olduğunu gösteren bilgi denilmiş. Yani eğer ki 30 gün kalınacak ise 30 çarpı 50 eşittir 1500 USD ve eşiti paranın bankada olduğunu gösteren banka hesap belgesi gerekiyor. Bu tutar ne kadar fazla olursa o kadar iyidir. Burada belirtilmemiş ama bu belgenin de bankaca imzalı ve kaşeli olmasında fayda var, yoksa vize başvurusu kabul edilmeyebilir. Kanaatimce başvuruların red sebeplerinden birisi budur. Vize ücretini ödemek için geçerli bir kredi kartına da sahip olmaları gerekir deniliyor. Vize işlemleri ile ilgili bilgi alışverişi için geçerli bir e-mail adresi de gerekir deniliyor. Yine burada belirtilmemiş ama Türkiye Dışişleri Bakanlığı'nın web sitesindeki vize rejimi ile ilgili sayfaya baktığımız zaman da başka birkaç şart daha var. Siteye girince buradaki bilgilerle karşılaşıyoruz. Burada vize türlerinden bahsetmişler.
Buradaki bu ülkelerin vatandaşları da kimlik kartları ile Türkiye'ye girebiliyorlarmış. Devam edelim, bakalım genel bilgiler kısmında neler yazıyor. Başvurularınızı Türkiye'ye gireceğiniz tarihten itibaren en az bir ay önce yapmanız gerekiyor diyor. Vize başvurusu olumsuz sonuçlanırsa ödemiş olduğunuz vize harcı iade edilmiyormuş. En önemlisi, tüm vize başvuru sahiplerinden ülkemizde kalacağı süreleri kapsayan bir sağlık sigortası yaptırmaları şartı aranmaktadır, diye belirtilmiş. Yani sağlık sigortanız yoksa vize başvurusu onaylanmayabilir. Yine burada belirtilmemiş olan önemli bir husus, dönüş biletinizin de olması gerekiyor. Başka neler var? Bakın yine burada önemli bir husus daha var. Vize muafiyetinden yararlanacak kişiler hariç, ülkemize seyahat edecek tüm yabancıların evisa.gov.tr internet adresinden vize başvurusunda bulunması gerekir diye belirtilmiş. Ama tüm yabancılar değil, birazdan açıklayacağım. Devam edelim. Bakın burada, turist vizesi alarak gelecek olanlar, davet mektubu ibraz ederlerse eğer, davet mektubunda olması gerekenler, yani davet mektubunun içeriği nasıl olmalıdır, anlatılmış. Davet mektubu olursa eğer ve davet mektubunu gönderen kişi, aynı zamanda kalacak yer sorumluluğunun da kendisine ait olduğunu belirtirse, otel rezervasyonuna gerek kalmayacaktır. Ve burada da diğer vize türlerinden bahsedilmiş. Şimdi az çok Filipinlilerin Türkiye'ye gidebilmesi için gerekli şartlar nelerdir öğrendik. Dışişleri Bakanlığı'nın web sitesinde belirtildiği gibi evisa.gov.tr adresine girelim ve başvuru yapmaya çalışalım, karşımıza nasıl bir sürpriz çıkacak. Siteye girip gerekli yerleri dolduralım. Sonrasında yine vize şartlarını ve sürprizi göreceğiz. Güvenlik doğrulamasını da girdikten sonra kaydet ve ilerle diyerek devam ediyoruz. Burada Türkiye'ye varış tarihini girmeniz lazım. Tek giriş vize harcı 20 dolar imiş. Türkiye'ye varış tarihini girdikten sonra buradaki ön koşullar bölümüne geliyoruz. Buradaki tüm şartlara sahip olduğunuzu göstermek için bu şartları kabul etmeniz yani onaylamanız lazım. Kaydet ve ilerle dedikten sonra, bakın buradaki kişisel bilgiler bölümünden anlıyoruz ki, bu evisa.gov.tr sitesi ancak Amerika, İngiliz, İrlanda ve Schengen pasaportu ve vizesine sahip olan kişiler için geçerli. Çünkü buradan görüleceği üzere, başvurucudan supporting doküman veya ikamet izni istiyor. Yani bu evisa.gov.tr sitesi Filipinliler için geçerli değil. Ama eğer Filipinli'nin pasaportunda bir Schengen vizesi varsa, o zaman buradan devam edip vize başvurusunda bulunabilir. Peki şimdi ne yapacağız? Konsolosluk.gov.tr sitesine giderek vize almak için ön başvurumuzu yapalım. Siteye girer girmez, hangi konsoloslukta işlem yapacağınızı gösteren bölüm geliyor ve burada Filipinler Manila seçimi yapıyoruz. Ondan sonra da buraya gelip randevu almak gerekiyor. Randevuya tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi yabancılar için vize ön başvurusu diyor. Buna tıklayınca da karşımıza bu ekran geliyor. Buraları eksiksiz doldurmak gerekiyor.
Bunları doldurduktan sonra aşağıdaki formları da okuyup onaylamak ve okudum diye işaretlemek gerekiyor. Ondan sonra karşımıza bu ekran geliyor. Ve bakın burada da diyor ki, e-visa almak için başvurabilirsiniz. Ben eşimin pasaport numarasını girmiştim. Başka bir Filipinlinin pasaport numarasına farklı bir sonuç gelebilir. Bu konudan emin değilim. Ama buradan sonra devam etmedim. E-visa için başvuramazsınız dese bile, o zaman Continue Online Form seçeneğini seçerek vize talebi başvuru formunu doldurma ekranına geleceksiniz. Zaten sistem başvuru yapanı yönlendirecektir. O aşamadan sonra neler yapılıyor emin değilim. Kız arkadaşına turist vizesi alan kişiler bu aşamadan sonra neler yaptılar, yorum kısmında bizlerle paylaşırlarsa sevinirim. Ben bu video ile Türkiyeye vize alma şartları nelerdir açıklamaya çalıştım. Ayrıca Türkiye'nin Manila Konsolosluğu'nun Mayıs 2022'de duyurduğu şu bilgiyi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Buna göre Türkiye'ye yapılacak ziyaretlerde tüm vize başvuru işlemleri Agent TR isimli bir acenta tarafından yapılacaktır, deniliyor. Yani bu duyuruya göre ön başvuru online olarak yapılıyor ama esas başvuruyu ve kişisel başvuruyu Agent TR isimli acentanın Manila'daki ofisinde yapmak gerekiyor. Zaten vizesi onaylanmış pasaportlar yine bu kuruluşun adresine gidilerek ve vize ücretinin ödemesi yapılarak alınması gerekiyor. Ve bu vize ücretleri ise maalesef eskiye göre %100'den fazla zamlanmış. Video sonunda böyle kötü bir zam haberi verdiğim için üzgünüm. Video açıklamalarında kısa özet halinde vize başvuru şartlarını tekrar yazdım. YouTube kanalımızda bu şekilde Filipinler hakkında çok sayıda video bulacaksınız ve eminim ki bu videolardan fazlaca istifade edeceksiniz. Daha güzel ve kaliteli videolar için YouTube kanalımıza abone olarak ve videolarımıza yorum yazarak ve beğenerek bize destek olmayı unutmayınız.